Arkadaşlar merhaba. Ben Hamza Yeter, geometri öğretmenim arkadaşlar. Bu sene ders videolarını Yargı Plus'ta yapacağız arkadaşlar. İnşallah Yargı Plus'ta size geometri öğretmeye çalışacağız. Siz de arkadaşlar dinamik olarak öğreneceksiniz. İlk olarak şunu söyleyelim arkadaşlar. Ee, üniversite sınavında matematikten bakın, sadece geometri demiyorum arkadaşlar. Matematikten full çekmiş bir öğretmenden dinleyeceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla ders videolarımda size matematikten ve geometriden full çekmenin yöntemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir branştan nasıl full çekilir bunlardan da arkadaşlar ara ara bahsedeceğim. O yüzden videoları dikkatli bir şekilde arkadaşlar ta- takip etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi gelelim arkadaşlar, geometriden kaç soru çıkıyor, nasıl geliyor arkadaşlar, onlardan bahsedelim. Arkadaşlar geometri bakın T Y T'de on tane soru geliyor. A Y T'de de arkadaşlar on tane soru geliyor. Eğer trigonometri dahil ederseniz arkadaşlar A Y T belki on iki on üçte oluyor arkadaşlar. Ama trigonometri biz matematik içerisinde dahil ettiğimizden dolayı geometri soruları on tanedir diyoruz arkadaşlar. Toplamda yirmi tane soru var. Arkadaşlar çok önemli bir e, soru sayısı. O yüzden biz geometriyi ne yapmalıyız? Öğrenmeliyiz arkadaşlar. Öğrenmek için de ne yapacaksınız arkadaşlar? Bol bol soru çözeceksiniz. Ama bakın şunu söyleyelim. Geometriyi sınavlarda hep arkadaşlar sona bırakıyorlar. Arkadaşlar bir geometri gerçekten hakkıyla çözmek istiyorsanız en az bakın bir sınavda yirmi dakika minimum vermeniz lazım. Dolayısıyla yirmi dakika arkadaşlar geometri ayırırsanız geometri netliğiniz arkadaşlar sizin istediğiniz seviyeye ulaşır. Eğer bundan daha az vakit ayırırsanız geometri bakın yapamazsınız. Geçen sene arkadaşlar çıkan sorular orta seviye sorulardı. Yani zor sorular değildi arkadaşlar. Fakat zaman zaman zor sorular da sorabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar geometriyi çalışırken biraz zor sorularla da muhatap olmanız gerekir diyoruz. Bizim ders videolarımız nasıl olacak arkadaşlar? Bizim ders videolarımız herkese hitap edecek şekilde orta seviyede sorular olacak arkadaşlar. Ara sıra biraz da zor sorularımız aralara gelmiş olacak arkadaşlar. Biraz zor sorulara muhatap olacağız. Eğer geometrimiz zayıf diyorsanız arkadaşlar temel konulardan başlayarak tane tane arkadaşlar konuları çalışırsanız önce zorlardan, kolaylardan zora doğru yavaş yavaş geçiş yapabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. O yüzden geometri çalışırken kolaydan zora doğru çalışmanız lazım. Eğer zorla başlarsanız arkadaşlar Geometriyi baştan arkadaşlar e, bırakmak durumunda kalırsınız. Çünkü öncelikli olarak arkadaşlar ne yapmanız lazım? Geometriyi sevmeniz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar geometri çalışırken kolaydan zora doğru arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Çalışmanız gerekiyor. Bizim ders videolarımızda arkadaşlar ağırlıklı olarak bakın önce konuları dinleyeceksiniz. Konuları dinledikten sonra çözdüğümüz sorular arkadaşlar zor sorular değil. Asıl sorular, yani konuyu pekiştirici sorular arkadaşlar, orta seviyede sorular. He, siz bunların daha kolaylarını da arkadaşlar çözebilirsiniz. Soru bankamızdan da arkadaşlar kolay sorularla muhatap olmuş olacaksınız. Daha sonra orta seviye, sonra da arkadaşlar zor sorular çözerek geometrinizi pekiştirmeniz gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla geometri çalışırken bunlara dikkat edeceksiniz. Ha bir de ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar geometriden? Bol bol pratik yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar fazla soru çözerseniz geometri için arkadaşlar o kadar iyi. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğu kadar fazla pratik yapmaya, fazla soru çözmeye dikkat edin arkadaşlar. Ama önce ne yapıyorsunuz bakın, dersi dinliyorsunuz. Anlamadıysanız bir daha dinliyorsunuz arkadaşlar. Konuların özelliklerini öğreniyorsunuz. Ondan sonra o özelliklerle ilgili sorular çözüyorsunuz. Zaten videolarımızda arkadaşlar bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Bunları bir de kendiniz çözeceksiniz arkadaşlar pekiştirmek için. Kendiniz pekiştirdikten sonra da arkadaşlar yine soru bankalarından o konuyla alakalı uygulama soruları çözeceksiniz. Yeni tarz sorular çözeceksiniz. Sonra da arkadaşlar deneme sınavlarından kendinizi geometri denemeleri arkadaşlar geliştirmeye çalışacaksınız. Yalnız şunu söyleyeyim. Geometrinin temeli arkadaşlar üçgenler konusu. O yüzden üçgenler konusunu iyi öğrenmeden arkadaşlar deneme çözmeye başlamayın. Kesinlikle arkadaşlar üçgenler bakın geometrinin yüzde yetmişi diyebilirsiniz. Üçgenleri iyi öğrenirseniz arkadaşlar geometri çok kolay yaparsınız. O yüzden ilk başta üçgenler temelinizi sağlam atmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden üçgenler özelliklerini çok iyi çalışacaksınız. Üçgenleri öğrendikten sonra zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Dörtgenler, çember, analitik geometri üstüne ekleyince arkadaşlar geometriden full bile yapacaksınız arkadaşlar. Çalışmalara bunlara dikkat ediyoruz. Bir de arkadaşlar biz derslerimizde bakın e, pratik yöntemlerden, püf noktalardan bahsedeceğiz. Mesela arkadaşlar bir Pisagor bağıntısı pratik olarak nasıl anlatılır, nasıl çözülür? Büyük sayılar olunca neler yapılır? Sonra işte sayıların, köklü sayıların çarpımında, bölümünde arkadaşlar neler yapılır? Bunları hep derslerde bahsedeceğiz. Çünkü neden arkadaşlar? Biz özel üçgenler konusunda, temeli olan geometrinin özel üçgenler konusunda arkadaşlar pratik olmazsak diğer konularda pratik olmayız. O yüzden arkadaşlar püf noktaları, pratik yöntemleri görmek için de yine videoları arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar ders videoları dinledikten sonra ve bunun üzerine soru bankasını da çözdükten sonra arkadaşlar geometri denemeleri çok rahat bir şekilde çözmeye başlayacaksınız. Ve ilk başlarda arkadaşlar beş altı netle başlayıp inşallah on netlere kadar ulaşacaksınız arkadaşlar T Y T ve A Y T'de. Dolayısıyla arkadaşlar İyi bir şekilde çalışsanız da full bile çekebileceksiniz arkadaşlar geometriden. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Zaman zaman videolarda daha detaylı arkadaşlar püf noktalarından bahsedeceğiz. Bundan sonra dersini çok dikkatli bir şekilde deyip kitaplardan sorularınızı çözerseniz arkadaşlar geometri çok iyi olacaksınız diyoruz. İnşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.